Ben geldim yine enerjik bir giriş yaptım. Herkes like tuşuna çöksün. İki kere ekrana tık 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 yapıyorsun. Hadi bakalım şimdi bir şeyler mi yiyelim, parmak ısıran hipopotam mı oynayalım? Bir şeyler mi yiyelim, parmak ısıran hipopotam mı oynayalım ha? Bir şeyler mi yiyelim yoksa parmak ısıran hipopotam mı oynayalım? Hepiniz hoş geldiniz. Bir şeyler mi yiyelim canlarım yoksa parmak ısıran hipopotam mı oynayalım birlikte? Say söylüyorsunuz, ben basıyorum, bakalım kimin elini ısıracak. Tek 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 herkes beğeniye çöksün canlarım. Herkes beğeniye çöksün canlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Yemek mi yiyelim, parmak ısıran hipopotam mı oynayalım? Hadi bakalım siz bir seçin, ben oynuyor duruyorum bu sefer. Yiyelim mi? Bir şeyler mi yiyelim? Tamam. Tamam, bir şeyler yiyelim. İyi, abi ikinci kanalda yemek ye. Ben bu oyunu sevmiyorum demiş. Tamam, bir şeyler yiyelim o zaman. Parmak ısıran hipopotamızı. Git lan. Git. Seni sevmediler. Git. Şimdi ne yiyelim o zaman? Şimdi kağıt helva mı yiyelim yoksa meybuzu eritmişiz. Meybuzu eritmişiz, o yüzden yiyemiyoruz. Kağıt helva mı? Balık mı? Kağıt helva mı balık mı canlarım? Nasıl yok canlarım abi, istiyorsan oyna. <laughs> Yok, oynamıyorum. <clears throat> Balık mı? Kağıt helva mı? Canlarım herkes ekrana çift tıklasın. Shopify mağazamızı ziyaret etmeyi unutmayın. Roblox baskılı sivitlerimiz var. Roblox baskılı var. Brawl Stars baskılı sivitlerimiz var. Kağıt helvayı mı seçiyorsunuz? Balık balık balık. Helva helva balık. Tamam, kağıt helva. Kağıt helvamızı açalım. Canlarım ekran çift tıklayalım. Vili vilimiz 50 beğenide.
50 beğeni vili vili yapacağım. İlk vili vilimiz 50 beğeni canlarım. İlk vili vilimiz 50 beğendi. Vili vilimiz 50 beğeni canlarım. Vili vili istiyorsunuz, 50 beğeni yapacağım. Kağıt helvamızı bitirdikten sonra ne yiyelim? Kağıt helvadan sonra balık mı yiyelim? Yoksa kağıt helvadan sonra balık mı? Jelibon mu? Kağıt helvadan sonra jelibon mu? Balık mı canım? Seçin. Oo, profilin çok güzel. Anontin Rudigir. Kağıt helvadan sonra jelibon mu? Balık mı? Canım vili vilimiz 50 beğeni de. Canım jelimiz kalmadı. Jeliyi hep bitirdik sos görevlerinde. Tamam, vili vilimiz geliyor. Vili vilimiz geliyor. 50 beğeni de vili vili dedik. Vili vilimiz geliyor. Ekrana çift yapalım canlarım. Vili viliniz geliyor. Vili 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 vili.
Vili vilimiz geldi canlarım. Vili vilimiz geldi. Şimdi jelibon mu balık mı dedik? Jelibon mu? Jelibonu mu seçiyorsunuz? Jelibon mu balık mı dedik? Balık yazıyorsunuz. Balık mı? Tamam balık. Balıktan sonra jelibon yiyelim. Ha jelibon. Tamam jelibon. Jelibondan sonra balık yiyelim. Kırmızı. Canım bir dahaki vili vilimiz ve dansımız 100 beğendi. Sarı. Yok yeşilden. Şimdi sarı yiyelim. Şimdi balık. Brawl Stars Sweet'i var mı diye soruyordunuz canlarım. Brawl Stars Sweet'imiz de var. Şimdi balık yiyeceğiz. Durun bir saniye. Shopify mağazama nasıl gireceğinizi gösteriyorum. Canlarım profilime geldiniz. Mağazayı ziyaret et diyerek ön yüz, arka yüz Brawl Stars Sweet'lerimiz var burada, tamam mı? Brawl Stars Sweet'lerimiz var. Ya da canlı yayınımızdaysanız canlı yayınımızda bakın burada aşağıda çanta var. Çantaya tıklıyorsunuz. Bakın. <clears throat> Brawl Stars baskılı sweet'imiz falan var. Brawl Stars sevenler. <clears throat> Bakın görüyor musunuz? Brawl Stars baskılı sweet'lerimiz var. Mağazamızı ziyaret ederek alabilirsiniz. Tamam mı? Hadi bakalım. Brawl Stars baskılı görüyor musunuz? Güzel mi? Brawl Stars. Kendi ismini yazdırıyorsun. Buraya kendi ismini yazdırıyorsun. Mesela Eyüp. Eyüp Ensar mesela. Eyüp Ensar diye yazdırabiliyorsun. Buraya yazıyoruz. Tamam mı? Kendi isminizi yazdırabilirsiniz. Jelimiz bitti canlarım. Shopify mağazamızda var. Brawl Stars'lı sivitimiz. Kendi isminizi yazdırabilirsiniz buraya. Shopify mağazamızı ziyaret edebilirsiniz. Kendi isminizi yazdırabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi balık. Eroniye'den geldim abi diyor. Hoş geldin kardeşim. Berk kardeşime de selam olsun. Abi 204 bin abone olmuş, mezarlığa git demiş. Mezarlıkta bir gece gelecek.
Canlarım mağazamıza gidip öğrenebilirsiniz. İndirim kodu vereceğim size. Can Demir'in gelmiş. Hoş geldiniz. İndirim kodu oluşturuyorum. Bir dahaki yayında indirim kodu vereceğim. 50 TL, 100 TL'ye kadar indirim alabileceksiniz. Tamam mı o koddan? 100 TL'lik indirim kodu vereceğim size. Abi abone olsana, aboneme baksana. Ha, anlamadım. Ha, aboneme baksana. Eylo Zehra'ya bir kişi abone olabilir mi? Bir kişi. 500 abone yapalım. Balık. Afiyet olsun. Şimdi Kraks mı yesek? Marshmallow mu yesek? Canlarım ekranlara çift tıklayalım. Ekranlara çift tıklayalım. Lütfen rica ediyorum. Ekranlara çift tık yapalım. Yayını kapatmam gerekiyor böyle giderse. Çünkü zorla beğeni attırıyoruz. Kraks mı? Tamam Kraks. Kraksımızı yedik yedik. Hoştu lan sinek. Bir saniye. Canım yayını kapatıyorum, tamam mı? Yayını kapatıyorum. Yayını kapatıyorum. Şapka 500, bir şapka 500 TL yazmış biri. Ben o şapkayı baskısıyla beraber ne kadar yaptırdım haberin var mı? 475 TL yaptım. Yani siz alırsanız 15 TL falan kazanmış oluyorum. Onun da kargo parası da benden. Yani kargo parası da 100 lira versem hep zarar. Bir şapka 500 TL yazmış. Tövbe estağfurullah. Şapkayı 475 TL bastım. 500 TL 15 lira kalmış olacak. Onda kargoya para ödemiyorsunuz siz. Kargoyu da ben gönderdiğim için yani kargoda 100 lira versem yani ben 70-80 lira falan zarar. Belki fazla. 80-90 lira falan zarardayım, tamam mı?
Baskılı sivitlerimiz de 700 kaç küsüre geliyor. Tam hatırlamıyorum, bakarım. 700 küsür yani siz de 800 aldığınız zaman bana bir 20-25 lira falan kalıyor. Kargo parası hariç. Kargo parasını da ben vereceğim ya. Kargoyla beraber ödüyorum ya. O yüzden. Aleykümselam canlarım. <clears throat> Yani ben de size bedava vermek isterim ama yani pahalıya geldiği için öyle olmuyor maalesef. Canlarım mağazamız Shopify mağazamızı profilimizdeki mağazayı ziyaret edebilirsiniz. Bakın burada mağaza var. Mağazadan ziyaret edebilirsiniz. Hepsi var. PUBG baskılı var. Tweetlere isminizi yazdırabilirsiniz. Minecraft baskılı var. Ya da şimdi yayınımızı izliyorsanız bakın sağ altta dolar işaretinin yanında bir çanta işareti var. Çantaya tıklıyorsunuz. Durun bir saniye. Çantaya tıklıyorsunuz ve alışverişlerimiz burada görünüyor. Brawl Stars sınırlı stok bak. 3-4 tane satılmış. 3-4 tane satılmış yani sınırlı stok. Abi vili vili diyorsunuz. Vili vili yapacağım. Bakın hepsinden satıldığı için sınırlı stok diyor. Hepsinden satılıyor az çok. Bir şapkamızdan çok alan olmamış ama diğer sivitlerimiz satılıyor. Bitmeden almak isteyenler Shopify mağazamıza koşsun. Yarın kargoları yollayacağız. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi vili vilinizi yapıyorum. Vili vili geliyor canlarım. Vili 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 geliyor. Tamam. Hoş ulan sinek. Vili viliniz geliyor. Vili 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 hop. Vili vilimiz tamam. Vili vilimiz tamam. 100 beğeni de dansta mı demiştik? Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya, biri olur, elleri. <laughs> Dansımız ve vili vilimiz tamam canlarım. Dansımız ve vili vilimiz tamam. <laughs> Canlarım kendi sivitim de var. Kendi sivitimde böyle kendi resmim var, orada otistik abi yazıyor. Otistik abi yazıyor. Onlardan da alabilirsiniz. Sizin için en uygun fiyata koymaya çalışıyorum. Şimdi yayını kapatsam mı yoksa parmak ısıran hipopotam mı oynasak? Oynayalım mı bunu? Tın. Aa lan tek de ısırdı, gördünüz mü? Tek attı abiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 de ısırdı. Abi ne iş yapıyorsun? Oyun oynayalım mı yoksa yayını kapatayım mı ki ya?
Olur mu? Tamam. Tamam hadi 1'den 13'e kadar sayı söyleyin. 1'den 13'e kadar. Bakalım kimde ısıracak. 1'den 13'e kadar sayı söylüyorsun. 1'den 13'e kadar sayı söyle. Muhammed 6 demiş. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 da yok. 5 yok. Top patlat diyor. Top mu patlatalım? Top patlatalım o zaman. Durun, top patlatalım o zaman. Top. Top mu patlatalım, parmak ısıran hipopotam mı oynayalım? Top mu patlatalım, parmak ısıran hipopotam mı? Durun, geliyorum. Hemen topumuzu aldık. Nasıl oturuyorum gördünüz mü? Bacaklar nereye böyle yırtılacak sandım bacaklarım. <clears throat> Top mu patlatalım, parmak ısıran hipopotam mı? Top mu? Top mu patlatalım, parmak ısıran hipopotam mı oynayalım? Oh, hu, hu, hu. Ne yapıyorsun otistik demiş. Teşekkürler. Top mu? Tamam, top. Hadi bak, hipopotam attık kenara. Şimdi yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyorum. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür alanlar için 50 TL 50, 100 TL 100, 200 TL 200, 500 TL 500, 1000 TL 1000 lastiğe kadar gidiyoruz. Of diyor. Ne yapıyorsun top? Top mu dedik, hipopotam mı dedik? Çoğunuz topu seçti. Nur, Efe, Beyazıt, Aleymen, İbrahim, İshak, Eylül, Eylül, dur Eylül, Eylül, Eylül için lastikler birbirine girmiş. Eylül dedik, taktık. Yayını beğeniyorsun. Çete ismini yazıyorsun, adına bir lastik takıyoruz. Beren, Canan, yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Bu topu patlatmadan yayını kapatmak istemiyorum. Hadi bakalım bu topu patlatalım. Eyüp Ensar. Hadi bakalım Eyüp Ensar, Rasim, Medine, Elif, Bilal. Bilal. Yayını beğen, ismini yaz, adına bir lastik. Süper chat, süper teşekkür alanlar için 50 TL 50, 100 TL 100, 200 TL 200, 500 TL 500. Yani attığınız süper chat'in fiyatına göre lastik takıyoruz. Ümit, Gülşen, Cihan, Büşra, Elif, Gülşen, Emin, Arzu, Rasim, Ümit. Yayını beğen, ismini yaz. Elif. Elif vardı moderatörümüz. Niye gelmiyor? Moderatörümüz Elif hiç gelmiyor. Canan, Cihan, Eren. Hadi bakalım Beyazıt. Mete.
Çiçek. Eylül Çiçek. Ah, lastik koptu. Çiçek. Narin diyor, evet. Ali Kemal Narin'i dövüyor. Narin Ali Kemal'i dövüyordu. Akasya durağında. <laughs> Nereden aklıma geldi ya? Kurtlar Vadisi pusu der misin? Dedik. Mehmet. Emir. Yayını beğeniyorsun. Çete ismini yazıyorsun. Adına bir lastik takıyorum. Yayını beğen, ismini yaz. İsim chatini uçur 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 uçur. Uçur isim chatini uçur. Hadi bakalım. Rasim. Efe. Abi uzak şehirden misin dedim kardeşim. Azra. Efe. Ayaz. Azra. Ümit. Ecrin. Ayaz. Neyse, yayını kapatayım. Yayını gitgide düşüyor. Niye? Çünkü beğenmiyorsunuz. Yayını kapatalım, saat 7 gibi geri açarız, tamam mı? 7, 7.30 gibi. 7, 7.30, en geç 8'de geri yayındayız. 7, 7.30, en geç 8, tamam mı canlarım? 7, 7.30, en geç 8'de tekrardan yayındayız. 7, 7.30. En geç 8'de yayındayız. Yayını beğeniyorsun, ismini yazıyorsun. ACT adına bir lastik takılıyor. Evet. Ama beğenmiyorsunuz. Eylül'cüm, seni moderatör olarak eklerim çünkü moderatörümüz hiç yok yayında. Canlarım, başka moderatör istemeyin, sürekli yayına gittim. Abi bir kişi uuu diyor Zehra. Eylül'e abone olun. Eylül Zehro. Eylül Zehro'ya abone olabilirsiniz. Canlarım, yayını kapatıyorum, saat en geç 8'de geri açacağız, tamam mı? En geç 8'de geri açıyoruz. Tamam mı? Eylül Zehra'ya abone olabilirsiniz. Bir kişi abone olsun, 500 yapalım onu da. Abi arka sokaklar mı daha iyi, Kurtlar Vadisi mi? Kurtlar Vadisi daha iyi. Yayını kapatıyorum. En geç saat 8.30'da görüşürüz, tamam mı canlarım? Abi her yayına geliyorum. Modları da seçeceğim canlarım. Bir modları da seçeceğim ama biraz zaman var. Diğer modları bağlayayım modluktan. Yayına gelmeyen modları alacağım, sizden mod seçeceğim, tamam mı? Yayına gelenlerden moderatör seçeceğim. Yayına gelenlerden sürekli moderatör seçeceğim ama yayına gelmeyen moderatörleri çıkartmam gerekiyor, tamam mı? Tamam mı, anlaştık mı? Adamsınız, canımsınız, kralsınız, seviyorum sizi. Beni seç abi diyor. Yayına sürekli gelenlerden seçeceğim canlarım. Yayına gelenlerden sürekli seçeceğim. Sürekli yayına gelenlerden seçeceğim, tamam mı? Moderatör. Moderatör seçeceğim, merak etmeyin. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'ın saat en geç 8'de görüşüyoruz, tamam mı? Öptüm sizi, saat 8. Bay bay.